Merhaba. Bugün sizinle Afganistan'da yaşanan gerçekten çok sarsıcı bir olayı konuşacağız. Bamiyan Budalarının Mart 2001'de Taliban tarafından yok edilişini ve bunun etrafındaki hani kültürel soykırım tartışmalarını ele alacağız. Elimizdeki kaynaklar heykellerin tarihinden yıkımına, olayın anlamına kadar pek çok detayı içeriyor. Amacımız da bu kaynaklarla Bamiyan Budaları neden bu kadar önemliydi, Taliban bunu neden yaptı ve sonuçları ne oldu bunu anlamaya çalışmak. Başlayalım isterseniz. Bu heykeller neden bu kadar değerliydi? Ne ifade ediyordu? Bamiyan Vadisi biliyorsunuz tarihi İpek Yolu üzerinde, yani müthiş bir kültürel merkez aslında.
Kesinlikle öyle ve o devasa heykeller, düşünün biri 55, diğeri 38 metre, 6. yüzyılda yapılmış.
Ve doğrudan kayalara oyulmuş değil mi? İnanılmaz bir şey.
Evet, doğrudan kum taşı kayalıklara ve sadece büyüklükleri değil, sanatları da çok özeldi. Gandhara sanatı diyoruz buna.
Gandhara sanatı, biraz açar mısınız onu?
Tabii, Hint, Helenistik, hatta Roma ve Sasani etkilerini birleştiren bir tarz bu. Yani Budist temaları alıyor ama figürler neredeyse Yunan-Roma heykelleri gibi. Tam bir kültürel kaynaşma noktasıydı orası. Heykeller de bunun en somut kanıtıydı aslında.
Anladım. Başta Budist haç merkeziymiş ama sonra daha geniş bir anlam kazanmış sanırım.
Aynen. Zamanla Afganistan'ın o çok katmanlı tarihinin, kültürel kimliğinin bir sembolü haline gelmiş.
Peki bu kadar değerli, eşsiz yapılar nasıl oldu da birdenbire hedef alındı? Mart 2001'e gidelim biraz. Taliban'ın ideolojisi vardı tabii. İslam'ın çok katı bir yorumu ve canlı tasvirleri putperestlik olarak görüyorlardı.
Evet, Molla Muhammed Ömer'in 26 Şubat 2001 tarihli bir fetvası var. Afganistan'daki tüm gayrimüslim heykeller yıkılsın diyor.
Gerekçesi neydi peki?
Gerekçe İslam'a hakaret ve put olmaları. Ama işin tuhaf tarafı aynı Molla Ömer 1999'da, yani sadece 2 yıl önce bu heykellerin korunması yönünde bir fetva vermişti.
Evet. Ciddi misiniz? Bu büyük bir çelişki.
Hem de nasıl? Bu da akla başka motivasyonlar getiriyor tabii.
Ne gibi mesela? Kaynaklarda geçiyor mu?
Evet, bazı iddialar var. Mesela Molla Ömer'in uluslararası topluma kızgın olduğu söyleniyor. Hani Afgan halkı açlıkla boğuşurken herkes heykellerle ilgileniyor diye.
Ya da BM yaptırımlarına bir tepki olabileceği de konuşuluyor.
Aynen, o da bir ihtimal. Sebep tam olarak neydi bilinmez ama sonuç felaketti. Önce ağır silahlarla, toplarla denemişler.
Ama yıkamamışlar değil mi?
Heykeller çok sağlammış.
Evet, bu bile ne kadar muazzam yapılar olduğunu gösteriyor. O kadar sağlam ki yıkmak için haftalarca uğraşmışlar. Sonunda dinamit kullanmak zorunda kalmışlar. Delikler açıp patlayıcı yerleştirmişler. Mart 2001 sonunda tamamen yok olmuşlar.
Korkunç. Sadece heykellerde de değil sanırım, müzedeki eserlerde.
Maalesef. Kabil Müzesi'ndeki binlerce eser de aynı dönemde yok edildi. Kültürel mirasa yönelik sistematik bir saldırıydı bu.
Bütün uluslararası tepkilere rağmen UNESCO, İslam İşbirliği Teşkilatı bile kınamış ama fayda etmemiş. Bu yıkımın kasıtlılığı ve boyutu düşünülünce akla kültürel soykırım terimi geliyor ister istemez. Bu kavram nedir tam olarak?
Şöyle açıklayayım, kültürel soykırım bir grubun kimliğini oluşturan kültürel mirasını, yani dilini, dinini, sanatını, anıtlarını sistematik olarak yok etme girişimi. İlginçtir, soykırım kavramının mucidi Raphael Lemkin aslında bu kültürel boyutu da tanımına dahil etmek istemişti başta.
Ama sonra ne oldu? Neden BM Soykırım Sözleşmesi'nde yer almıyor?
1948'de sözleşme hazırlanırken özellikle bazı sömürgeci devletler itiraz etmiş. Kendi asimilasyon politikalarının da bu tanıma girebileceğinden endişe etmişler. Bu yüzden maalesef kültürel boyut resmi tanımdan çıkarıldı.
Anladım. Bu durum, yani resmi tanımda olmaması, bu tür eylemlerle mücadeleyi zorlaştırıyor mu pratikte?
Elbette zorlaştırıyor. Yasal takibatı, yaptırımları zayıflatıyor. Ama Bamyan özelinde bakarsak Taliban'ın yaptığı sadece taşları yıkmak değildi. Afganistan'ın çoğulcu geçmişini, tarihsel belleğini, kimliğini hedef aldılar. Bu kültürel soykırımın tanımındaki unsurlarla birebir örtüşüyor. Bir halkın geçmişini ve geleceğini silme çabasıydı.
Peki yıkım sonrası ne oldu? UNESCO devreye girdi sanırım hemen.
Evet, UNESCO çok hızlı davrandı. 2003'te Bamiyan Vadisi'ne hem Dünya Mirası listesine hem de tehlike altındaki Dünya Mirası listesine aldı. Boş kalan oyukları sağlamlaştırma, enkazı belgeleme gibi önemli koruma çalışmaları yapıldı, yapılıyor.
Ama bir de yeniden inşa tartışması var, değil mi? Bu çok hassas bir konu.
Kesinlikle. Bir tarafta UNESCO gibi o boşluğun kendisinin bir yok oluş anıtı olarak kalması gerektiğini savunanlar var. Yani olanı unutmamak adına.
Diğer tarafta da belki turizmi canlandırmak, bir yeniden doğuş sembolü yaratmak için en azından bir heykeli yeniden yapalım diyenler var. Afgan yetkililer, yerel halk.
Evet, zor bir ikilem. 2021'de yıkımın yıl dönümünde yapılan o üç boyutlu ışık projeksiyonu vardı.
Belki o bir tür orta yoldu, anmayı sağlıyor ama fiziksel müdahale yok.
Hı hı. Ama bu sorun sadece Bamyan'la sınırlı değil tabii.
Maalesef değil. IŞİD'in Suriye ve Irak'taki yaptıklarını gördük. Bugün Ukrayna'da, Gazze'de kültürel mirasın nasıl hedef alındığını görüyoruz. Bu ne yazık ki devam eden küresel bir sorun.
Özetlersek, Bamiyan Budalarının yok edilmesi, yani basit bir put kırıcılık eylemi değildi. Afganistan'ın kültürel kimliğine, ortak hafızasına kasıtlı bir saldırıydı ve kültürel soykırım dediğimiz kavramın birçok özelliğini taşıyordu.
Ve bu hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü kültürel mirasın yok edilmesi aslında tüm insanlığın ortak geçmişine yapılmış bir saldırı.
Son olarak dinleyicilerimize de bir soru yöneltelim belki.
Tabii, şunu düşünün, Bamyan'daki o devasa boş oyuklar size ne hissettiriyor? Kaybedileni yeniden yaratma arzusu mu ağır basıyor yoksa o boşluğun kendisinin yaşanan o büyük travmayı unutmamak için çok daha güçlü bir anıt olduğu düşüncesi mi?
Bir boşluk, kaybın kendisi nasıl bir anıt olabilir?
Bu sorular üzerine düşünmek bile kültürel mirasın korunmasının ne kadar hassas, ne kadar hayati olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor aslında.